bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Petibör bisküvim vardı. Ben bununla yapıyorum. En alta kırık olan bisküvileri yerleştirdim. Üzerine puding döküyorum. Böyle birkaç sıra devam edeceğiz. Siz dilediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben bu arada iki kişilik yaptım. Siz tabii ki daha fazla kişiyseniz miktarı arttırın. Bu iki kişilik. Bu şekilde sonra üzerini kaşıkla yayıyorum zaten. En üst katına geldik. Bu arada istediğiniz pudingle oluyor. Hazır pudingle de yapabilirsiniz. Biz kendimiz yapmayı tercih ettik. En üst katını da süslüyoruz artık. Hindistan cevizi döktüm. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Buzdolabında en az iki saat dinlenmesi gerekiyor. Daha uzun dinlense veya ertesi güne kalsa daha güzel olur tabii ki. Yapan deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.